Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'ın ve peygamberinin önüne geçmeyin ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah işitir, bilir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberlerin sesinden fazla yükseltmeyin ve ona birbirinize bağırır gibi bağırırcasına konuşmayın. Haberiniz olmadan amelleriniz boşa gider. Şüphesiz ki Allah Resulü'nün yanında seslerini kısanlar, onlar Allah'ın kalplerinin takva ile imtihan ettiği kimselerdir. Onlara hem bir bağışlama hem de büyük bir mükafat vardır. Odalarının arkasından sana seslenenler var ya, şüphesiz ki onların çoğu akla ermeyenlerdir. Eğer onlar sen yanlarına çıkıncaya kadar serbestselerdi, elbette ki haklarında hayırlı olurdu. Bununla beraber Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse, onu iyice araştırın ki bilmeyerek bir topluluğa sataşırsanız da yaptığınıza pişman olursunuz. Biliniz ki içinizde Allah'ın peygamberi var. Eğer o birçok işlerde size uysaydı haliniz yaman olurdu. Fakat Allah size imanı sevdirdi ve inkarı, yoldan sapmayı, isyan etmeyi çirkin gösterdi. İşte doğru yolda olan bunlardır. Allah'ın lütuf ve nimetiyle Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Eğer müminlerden iki grup çarpışırlarsa hemen aralarını bulun, barıştırın. Şayet biri diğerine karşı azgınlık yapıyorsa o zaman Allah'ın emrine dönünceye kadar saldırgan tarafla savaşın. Eğer dönerlerse yine adaletli aralarını düzeltin ve hep insaflı olun. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Müminler ancak kardeştirler. Onun için iki kardeşinizin aralarını düzeltin ve Allah'tan korkun ki merhamete layık olasınız. Ey iman edenler! Bir topluluk bir topluluk ile alay etmesin. Belki kendilerinden daha hayırlı olurlar. Şimdi bir kısım kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesin. Belki onlardan daha hayırlıdırlar. Ayrıca kendinizi ayıplamayın ve kötü lakaplarla atışmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü isimdir. Her kim de tövbe etmezse artık onlar kendilerine haksızlık etmiş olanlardır. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bazısı günahtır. Kusur da araştırmayın. Bazınız bazınızın arkasından gıybet de yapmasın. Biriniz kardeşinin ölü halinde etini yemeyi hiç ister mi? Demek ki tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Çünkü Allah tövbeleri çok kabul edendir. Çok merhametlidir. Ey iman edenler! Biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Hem sizi tanışasınız diye milletlere, kabilelere ayırdık. Haberiniz olsun ki Allah yanında en üstün olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilir, her şeyden haberdardır.
Bedeviler iman ettik dediler. De ki siz henüz iman etmediniz. Fakat henüz iman kalplerinizin içine girmemiş olduğu halde İslam'a girdik deyin. Eğer Allah'a ve peygamberine itaat ederseniz yaptıklarınızdan hiçbir şey eksiltmez. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve peygamberine iman ettikten sonra şüpheye düşmeyip Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad ederler. İşte doğru olanlar onlardır. De ki siz Allah'a dindarlığınızı mı öğretiyorsunuz? Oysa Allah göklerdekini ve yerdekini bilir ve Allah her şeyi bilendir. İslam'a girmelerini senin başına kakıyorlar. De ki Müslümanlığınızı benim başıma kakmayın. Eğer doğru kimselerseniz bilakis sizi imana eriştirdiği için Allah sizin başınıza kakar. Göklerin ve yerin gaybını ancak Allah bilir. Ve Allah her ne yaparsanız onu görendir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf ve şanlı Kur'an hakkı için. Doğrusu kafirler kendilerine içlerinden korkutucu bir peygamber geldiğine şaşırıp dediler ki bu şaşılacak bir şey. Öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı yeniden diriltileceğiz? Bu uzak bir dönüş. Fakat biz yerin onlardan neyi eksilttiğini biliriz ve katımızda her şeyi muhafaza eden bir kitap vardır. Doğrusu gerçek kendilerine geldiği zaman yalanladılar da şimdi karmakarışık bir ızdırap içindeler. Artık üstlerindeki göğe baksalar ya, biz onu nasıl bina etmişiz ve süslemişiz. Hiçbir gediği yok. Yeryüzünde uzatmışız ve ağır baskılar, dağlar oturtmuşuz. Bakmaya doyulmayan her çeşitten çiftler bitirmişiz. Hakka yüz tutan her kulun gözlerini, gönüllerini açmak için. Yaradan'ın kudretini bildiren, dersler veren birer basiret nişanı ve ibret numunesi olarak. Bir de gökten mübarek bir su indirip de onunla bağlar, bahçeler ve biçilecek taneler bitirmekteyiz. Ve göğe doğru uzanan hurma ağaçları ki onlar için birbiri üstüne dizilmiş tomurcuklar, salkımlar vardır. Kullara bir rızık olarak ve onunla ölü bir beldeye hayat vermekteyiz. İşte kabirler, o çıkış da böyledir. Onlardan önce Nuh'un Semud kavmi, Res halkı yalanladı. Ad, Firavun ve Lut'un kardeşleri de. Eyke halkı ve Tubba kavmi de. Her biri gönderilen peygamberleri yalanladı da tehdit gerçekleşti. Ya biz birinci yaratmayla yorulduk mu? Doğrusu onlar yeni bir yaratılıştan şüphe içindeler. Andolsun ki gerçekten insanı biz yarattık ve nefsinin onu neyle vesveselendirdiğini biz biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız.
İki zabıt memuru zabıt tutarlarken biri sağdan oturmuş, diğeri soldan. Her ne söz söylerse mutlaka yanında hazır bir gözcü vardır. Ölüm sarhoşluğu, işte senin o kaçıp durduğun diye gerçek onlara geldiğinde ve sur üfürüldüğünde işte o tehdit ve azap günüdür. Herkes beraberinde bir sevk memuru ile bir şahitle birlikte gelir. Andolsun ki sen bundan habersizdin. Şimdi senin perdeni açtık. Artık bugün gözün keskindir denilir. Yanındaki der ki işte bu yanımdaki hazır. Buyrulur ki bütün nankör, inatçı kafiri atın cehenneme. Hayra engel olan saldırgan şüpheciyi ki Allah'ın yanında başka ilah tutmuştur. Haydin ikiniz bir onu şiddetli azabın içine atın. Arkadaşı der ki ey Rabbim onu ben azdırmadım. Fakat kendisi uzak bir sapıklık içindeydi. Buyurur ki ben size daha önceden tehditte bulunmuşken huzurumda çekişmeyin. Benim indimde söz değiştirilmez ve ben kullarıma zulmedici de değilim. O gün cehenneme doldun mu diyeceğiz. O da daha fazla var mı diyecek. Cennetse Allah'tan korkanlar için uzak olmaksızın yaklaştırılmış olacaktır. İşte bu o sizin vaat olunduğunuzdur. Her bir tövbekar vazifesine riayetkar olanlara. Görmeden Rahman'dan korkup ona yönelen bir kalp ile gelen kimselere. Girin oraya bir selam ile. İşte bu o ebedilik günüdür. Orada onlara ne isterlerse vardır. Bizim katımızda ise daha fazlası bulunmaktadır. Onlardan evvel nice nesilleri helak ettik. Onlar kuvvet bakımından bunlardan daha çetindiler. Beldelerde delik aradılar. Var mı ki kaçacak yer? Şüphesiz ki bu söylenende kalbi olan ve şahit olarak kulak veren kimse için uyarıcı bir ihtar vardır. Andolsun ki biz o gökleri, yeri ve onların aralarındakilerini 6 günde yarattık ve bize bir yorgunluk da dokunmadı. O halde onların laflarına karşı sabret de Rabbini güneş doğmadan önce ve batmadan evvel hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısmında ve secdelerin ardında da onu tesbih et. Dinle o çağrıcının bağıracağı günü, yakın bir yerden. Hakka çağıran o haykırışı işitecekleri gün, işte o kabirlerden çıkış günüdür. Şüphesiz ki bizler hem diriltiriz hem öldürürüz ve dönüş bizedir. O gün yer onlardan ayrılır. Süratle koşarlar. Bu ancak bize kolay gelen bir toplamadır. Biz onların ne dediklerini çok iyi biliyoruz. Bununla beraber sen onları zorlayan bir zorba değilsin. Artık sen benim tehditlerimden korkacaklara bu Kur'an ile öğüt ver. Zâriyat Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O tozutup savuranlara, bir ağırlık taşıyanlara, derken kolaylıkla akıp gidenlere, bir iş bölümü yapanlara yemin olsun ki muhakkak o size vaat olunan elbette doğrudur. Muhakkak ki ceza şüphesiz gerçekleşecektir.
O güzel, düzgün yola sahip göğe yemin ederim ki siz çok tutarsız bir söz içinde bulunuyorsunuz. Ondan çevrilen çevrilir. O kahrolası yalancılar. O sarhoşluk içinde ne yaptığını bilmezler. Soruyorlar ne zaman o ceza günü diye. Ateş üzerinde kıvranacakları gün. Tadın azabınızı. İşte bu o sizin acele ettiğiniz, istediğinizdir. Şüphesiz ki takva sahipleri cennetlerde pınar başlarındadır. Rablerinin kendilerine verdiğini almış olarak. Çünkü onlar bundan önce güzellik yapmayı adet edinmişlerdi. Geceliğin az uyuyorlardı. Seher vakitleri hep bağışlanma dilerlerdi. Onların mallarında dilenenler ve yoksullar için bir pay vardır. İman ehli için yeryüzünde deliller vardır. Kendiniz de hala görmeyecek misiniz? Gökte de rızkınız ve o vaat olunduğunuz şey var. İşte o göğün ve yerin Rabbine yemin ederim ki o şüphesiz gerçektir. Tıpkı sizin konuşmanız gibi. Sana İbrahim'in ikram edilen misafirlerinin haberi geldi mi? Yanına girdiklerinde selam dediler. O da selam görülmedik bir topluluk dedi. Hemen bir bahaneyle ailesine gidip bir semiz dana getirdi. Onu yakınlarına koyarak yemeğe buyurmaz mısınız dedi. İşte o zaman onlardan dolayı içine bir korku düştü. Korkma dediler ve kendisine bilgin bir oğlan çocuğu müjdelediler. Bunun üzerine hanımı bir çığlık içinde dönüp elini yüzüne çarptı ve kısır bir koca karı ha dedi. Dediler ki evet öyle. Rabbin buyurdu. Şüphesiz ki o hikmet sahibidir. Her şeyi bilendir. İbrahim o halde asıl göreviniz nedir ey elçiler dedi. Dediler ki biz suçlu bir topluluğa gönderildik. Üzerlerine çamurdan taşlar yağdırmak için. Rabbinin katında damgalanmış. Haddi aşanlar için. Netice olarak orada bulunan müminleri çıkardık. Bir bahaneden başka orada Müslüman bırakmadık. Öyle acıklı bir azaptan korkacaklar için orada bir işaret bıraktık. Bir de Musa da onun kıssasında ibretler vardır. Onu apaçık bir delille Firavun'a gönderdik. O ise bütün gücüyle aksine gitti. Sihirbaz veya deli dedi. Bunun üzerine biz de namertlik edip kınanacak fiiller yaparken tuttuk kendisini ve ordularını denize fırlatıverdik. Bir de Ad kavminin kıssasında ibretler vardır. Hani üzerlerine o köklerini kesen rüzgarı salıvermiştik. Uğradığı bir şeyi bırakmıyor, mutlaka onu çürütüp kül gibi yapıyordu. Bir de Semud'da ibretler vardır. Hani onlara bir zamana kadar yararlanın denilmişti de Rablerinin emrinden çıkıp azgınlık yaptılar. Bu yüzden bakınıp dururlarken o yıldırım kendilerini yakalayıverdi. O anda kalkmaya da güç yetiremediler. Bir yardım da görmediler. Daha önce de Nuh kavmini helak ettik. Çünkü onlar hepten yoldan çıkmış fasık birer kavimdiler. Bir de göğe bakın, biz onu kuvvetle bina ettik ve şüphesiz ki biz onu genişletmeye haydi haydi kadiriz.
Yeri de biz döşedik. Bakın biz ne güzel döşeriz. Hem düşünesiniz diye her şeyden iki çift yarattık. O halde hemen Allah'a kaçın. Haberiniz olsun ki ben size ondan gelen açık bir uyarıcıyım. Allah'la beraber başka bir tanrı uydurmayın. Haberiniz olsun ki ben size ondan gelen açık bir uyarıcıyım. Böylece onlardan öncekilere bir peygamber gelince hemen ya sihirbaz dediler ya da deli. Birbirlerine hep bunu mu vasiyet ettiler? Hayır, onlar hep azgın bir topluluktur. Onun için onlardan yüz çevir. Artık sen kınanacak değilsin. Bununla beraber vaaz ve öğüt vermeye devam et. Çünkü vaaz müminlere fayda verir. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben onlardan bir rızık istemiyorum. Bana yemek yedirmelerini de istemiyorum. Şüphesiz ki Allah'tır rızkı veren, güç ve kuvvet sahibi olan O'dur. Onun için muhakkak ki o zulmedenlere arkadaşlarının payı gibi yüklü bir pay vardır. Artık o vaat olundukları günlerinden dolayı inkar edenlerin vay haline.